Romanın ana karakteri Mümtaz, kültürel mirasa ve sanata aşık, hassas, entelektüel bir gençtir. Tarih ve edebiyat üzerine çalışan Mümtaz, aynı zamanda Boğaziçi'nde, geleneksel bir konakta yaşayan yaşlı akrabası İhsan'ın yanında kalmaktadır. İhsan, Mümtaz'ın hem hocası hem de manevi babası gibidir. Mümtaz, hayatının aşkı Nuran'la tanışır. Nuran, boşanmış, duygusal, son derece zarif ve müzik tutkunu bir kadındır, özellikle klasik Türk müziğine aşıktır. İkisi arasında çok derin, neredeyse mistik bir aşk başlar. Bu aşk, İstanbul'un tarihi mekanlarında, Boğaz'da, musikide, şiirde ve ortak kültürel değerlerde yaşanır. Birlikte geçirdikleri aylar, adeta bir huzur dönemidir. Ancak bu huzur kalıcı değildir. Nuran'ın geçmişinden gelen yükler, eski kocası, kızı, ailesinin baskısı, Mümtaz'ın aşırı duyarlı ve mükemmeliyetçi yapısı, ayrıca dış dünyada yaklaşan ikinci Dünya Savaşı'nın yarattığı karamsarlık ve toplumsal gerilim, ilişkiyi yavaş yavaş zehirler. Nuran, Mümtaz'ı terk eder. Bu arada İhsan ağır hasta olur, tifo. Mümtaz, hem aşk acısıyla hem de İhsan'ın ölümüyle yıkılır. Roman, bin dokuz yüz otuz dokuzda İstanbul'da savaşın başlaması haberleriyle ve İhsan'ın ölümüyle biter. Mümtaz'ın iç dünyasındaki huzur tamamen yok olmuştur.